Dilimde sabah keyfiyle Yeni bir umut türküsü Kar yağmış dağlara Bozulmamış ütüsü Rahvan atlar gibi ırgalanan Gökyüzü Gözlerimi kamaştırmasa da Geleceğim sana Şimdilik bağlayıcı bir takvim sorma bana ıhlamurlar çiçek açtığı zaman. Ay şafa yakın bir mum gibi erimeden, dağlar çivilendikleri yerde çürümeden, bebekler hayta hayta yürümeden, geleceğim diyorum, geleceğim sana. Ne olur kesin bir takvim sorma bana. Ihlamurlar çiçek açtığı zaman Beklesen de olur Beklemesen de Ben bir gök kuruşum sırmalı kesende Gecesi uzun süren karlar buzlar ülkesinde Hangi ses yürekten çağırır beni sana Geleceğim diyorum Takvim sorma bana Ihlamurlar çiçek açtığı zaman. Bu şiir böyle doğarken Dostel'in elimdeydi. Sen bir zümrüdan kaydın. Elim tüylerine değdi. Sevda duvarını açtım. Sendeki bu tılsım neydi? Başka bir gezegende de olsan Dönüşüm hep sana Kesin bir gün belirtemem Ne olur takvim sorma bana Ihlamurlar çiçek açtığı zaman